Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Canlarım, kardeşlerim, analarım, bacılarım. Bugün ne yapıyorum? Bugün şöyle 7 parça tavuk inciğim var. Hemen ondan yemek yapacağım arkadaşlar. Domatesim var. Soğanım, sarımsağım var. Kırmızı biberle yeşil biberim, patatesim, pul biber, karabiber, tuzum var arkadaşlar. Bir bardak da yağım var. Şöyle aygazımı yaktım. Hemen tenceremi koyayım. Evet arkadaşlar. Tencerem kızmış. İçine biraz ayçiçek yağı koyacağım şimdi. Şöyle yarım bardak kadar ayçiçek yağı koydum. Yağımız kızsın. Böyle soğanlarım, sarımsaklarım var arkadaşlar. Önce şöyle soğanlarımı, şöyle sarımsaklarımı koyayım. Onları şöyle bir çevireceğim. Bu arada bir kaşık da salçam var. Salçamı çıkarmadım daha. Hemen sarımsaklarımın kokusu çıkar çıkmaz kapya biberlerimle yeşil biberlerimi koydum arkadaşlar. Onları da gönderdim böyle. Hemen şöyle bir tatlı kaşığından biraz fazlaca domates salçam var. Az şöyle susturalım. Patateslerimi doğradım. Bütün malzemelerimi doğradım, hazırladım arkadaşlar. Böyle bir elimde çekiyorum, bir elimde.
İncik haşlama. Evet arkadaşlar. Hiç inciklerimi döndürmeden şöyle de pul biberim, karabiberim, yani bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığından biraz fazlaca tuzum var. Hatta fazla da olabilir. Patates tuzu çeker. Tuzsuz bile olabilir daha bu. Hemen baharatlarımı şöyle koydum. Evet arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Bunun içinde 5 diş sarımsak var arkadaşlar. Sarımsakların biraz iri, dişleri irice. 5-6 diş atabilirsiniz normalde. Bir tane büyükbaş soğan var. Bir tane kapya biber var. 4 tane küçük boy çeliston biber var. Ondan sonra sivri biber de olabilir tabii. 2 tane uzun sivri domates var. 4 tane de orta boy patates var arkadaşlar. Yani çok küçük de değil, büyük de değil. Patates var. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. İsterseniz kimyon, kekik gibi şeyler de katabilirsiniz. Ben katmayacağım. Tabii çocuğumuz var bizim. Onları katmayacağım. Hemen şöyle suyunu ilave edeceğim. Kaynar su ilave ediyorum bu arada. Ben bunu kavurmuyorum arkadaşlar. Haşlama. İncik haşlama. Sebzesiyle birlikte.
İncik haşlama kaynar su. Böyle su hemen yüzüne çıkar çıkmaz şöyle patatesleri, eti de çeker bu arada. Sebzeleri de sulanabilir hemen. Tabii kaynar su kaynadıktan sonra baktığınız çekiyor. İlave edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben bir defa daha herhalde ben bu videodan çektim galiba. Ama yine de sizlere çekip göstermek istedim. Önünüze düşmeyebilir. Belki şimdi düşecek izlemeyenler için. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz bu kadar. Şimdi üzerine kapatalım. Ben kapağını alayım. Evet. Yemeğimiz pişince görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımın sizlerin sayesinde büyüdüğünü görüyorum. Şimdiden destek verenlere, abone olanlara, like atanlara, yorum yapanlara binlerce teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yemeğimiz pişince görüşelim. Şöyle yemeğimiz pişsin. Evet, yemeğimiz pişti, dinlendi. Bir de böyle pilav yaptım. Salata yaptım arkadaşlar. Şimdi koyayım, servis yapayım, tekrar görüşeceğiz. Evet, tepsime yemeğimi koydum. Pilavımı, salatamı, bir de yoğurdum var. Evet, bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere hayırlı seyirler, iyi akşamlar, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.